Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evrim Balıkçı ben. Bugün yine sizden gelen bir soru, evlilik korkusu. Neden insan evlilik korkusu taşır ya da partnerim ilişki ciddiye gittiğinde evlilikten korktuğunu ifade ediyor, evlilikten uzak duruyor. Ya da benim bir tarafım evlenmek istiyor ama bir taraftan da evlilikten kaçtığımı fark ediyorum diyorsanız eğer bu video tam size göre. Evlilik korkusu dediğimizde ilk evlilik deneyimi nerede gördünüz? İlk evlilik izlenimini sizce nerede edindiniz? İçine doğduğumuz ailede tabii ki. Yani anne baba ilişkisi çocuğun zihnindeki sevgi eşittir, evlilik eşittir bu gördüğü şey olarak kodluyor zihninde. Ve eğer anne baba arasında sevgi dolu bir ilişki yoksa, kavga varsa, huzursuz bir evlilik ve huzursuz bir ev ortamında büyümüşse çocuk, o zaman bilinçaltında evlilik iyi bir şey değildir. Bunların aynısını sen de yaşamamak için bundan uzak durmalısın gibi bir karar vermiş olabiliyor. Ya da anneyi kız çocuğu evlilik içerisinde zayıf gördüyse, ezilen olarak gördüyse, kendisi de kadın olduğu için böyle bir ilişki yaşamak istemediği için evlilikten kaçabiliyor. Yani altında aslında erkeklere güvensizlik inancı, baba izleniminden dolayı öyle bir babaya şahit olduysa erkeklere güvensizlikten dolayı aslında evlilikten uzak durabiliyor. Bunun dışında hem erkeklerde hem kadınlarda karşı cinse karşı negatif bilinçaltı inancı varsa, yani erkeklerde kadınlara güvenemem, kadınlar şöyledir, kadınlar böyledir gibi, kadın aldatır ya da kadınlar para gözdür, benim paramın peşinde ya da kadınlara güvenemem, beni incitebilirler gibi, terk edebilirler gibi çeşitli kişiden kişiye değişebilir. Kadına dair negatif inançları varsa, kadına dair öfkeleri varsa bir erkeğin, o zaman evlilik fikrinden de uzak duruyor tabii ki. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Erkeklere dair, erkeklere güvenemem, aldatılabilirim, erkek beni incitebilir, güçlü erkek tehlikelidir gibi birçok erkeklere dair inancı sahip olabilir bir kadın. Dolayısıyla eğer erkeklere güvensizlik ve evlilikle ilgili de negatif izlenimleri varsa hem çocukluktan hem de etrafında bugün gördüğü ilişkilerde ağırlıklı olarak mutsuz evlilikler ve boşanmalar görüyorsa evliliğe dair zihnindeki çerçeve ve anlam zaten negatif olarak oturmuş oluyor. Kendini buna maruz bırakmak istemediği için, yani mutsuz olmak istemediği için, evlilik eşittir mutsuzluk olduğu için onun için Bundan uzak durabiliyor. Yani bunlar arkadaşlar evliliğe dair negatif inançlar ve izlenimler. Karşı cinse dair negatif inançlar, duygular taşımak, inançlar taşımak ve izlenimlere sahip olmak nedeniyle uzak durabiliyor. Diğer bir neden değerli arkadaşlar, eğer kişi çocukluk döneminde özellikle 0-1-2 yaş dönemi arasında anne ile güvenli bağlanma oluşturamamışsa bu kişiler ilişkilerde de sevebiliyor olamıyorlar. Yani her ne kadar belki bunu istiyor ama başaramıyor bir şekilde, o bağı kuramıyor. Çünkü anneyle güvenli bağlanma kurulmamış oluyor. Böylece kendini ilişki içerisinde de aslında teslim edemiyor, ilişkiye de güvenemiyor, ilişkiye de bırakamıyor kendisine. Çünkü anne tarafından yeterince sevgi, ilgi, değer görmediği için kendisiyle ilgili algısı, inancı çocuk yaşta sevilmeye layık değilim, değerli değilim, sevgi alamıyorum şeklinde olduğu için burada da yine bir hayata güvensizlik oluyor ve kimse karşısındaki partnere karşı güvensizlik hissediyor. Dolayısıyla bağlanma sorunu yaşıyor bu insanlar. Daha çok erkek danışanlarda bunu daha sık görüyorum. Kadınlarda bağlanma sorunu pek olmuyor. Yani daha rahat bağlanabiliyorlar. Hatta kadınlarda bağımlılık geliştirme ihtimali biraz daha yüksek oluyor. Ama erkeklerde de bağlanamama durumu daha çok karşımıza çıkıyor. Bu durumda yakınlaşma korkusu taşıyorsa kişi ve ben aslında sevilmeye layık değilim inancı taşıyorsa o zaman tabii ki bu bağı kuramıyor. Yani kısa süreli ilişkiler yaşayabiliyor. Fakat uzun süreli bir ilişkiye doğru gidiyorsa ve ciddiye doğru gidiyorsa oradan kaçınabiliyor, kaçabiliyor kişi. Bağlanma olayını gerçekleştiremediği için, aslında bir insanla gerçekten bağ kuramadığı için oluyor bu durum. Diğer bir durum değerli arkadaşlar, değersizlik duygusu, çoğunlukla yine çocukluktan gelir tabii ki bu da. Değersizlik duygusu varsa, ben işte gördüğüm insanlardaki gibi herkes evleniyor, hani öyle bir yuvayı kurmaya layık değilim ya da ben evlenmeye layık değilim, o kadar değerli değilim, kendini buna layık görmüyorsa, kendisini sevmiyorsa, buna zaten olan inancı oldukça düşük olur ve değersizlik duygusu olduğu için aslında kendisini açma korkusu da yaşayabilir bu kişiler. Aynı evi paylaşabileceği ve orada deşifre olabileceği ve ortamı istemez aslında.
Kendisine vermediği değerin aynı şekilde karşı taraftan kendisine yansıyacağını düşündüğü için, yani değer görmeyeceği için, buna layık olmadığı için yakından tanınırsa evlilik ortamında deşifre olurum, o zaman da beni zaten sevmez bu insan şeklinde arka planda böyle bir inancı olduğu için evlilikten uzak duruyor olabilir bunu yaşamamak için. Yine diğer bir neden, daha çok kadınlarda gördüğüm bir neden değerli arkadaşlar. Eğer cinsellikle ilgili negatif programları varsa kadının, cinsellikten korkuyorsa, cinsellikten kaçıyorsa veyahut da geçmişte eğer aile içinde ya da işte genç kızken, çocukken herhangi bir cinsel taciz veya tecavüz durumu yaşamışsa, yani cinsel bir travma yaşamışsa kadın, o zaman yine bugünkü ilişkisinde belli bir yere kadar ilerleyebiliyor. Yani başlarda bir ilişki kurabiliyor fakat yakınlaşma olacağı noktada, yani cinsellik yaşanacak diye evlilikten kaçabiliyor bu kadınlar. Evlilik fikrinden korkabiliyorlar. Çünkü aslında cinsellikten korktukları için, geçmişteki travma hallolmadığı için. Ya da değerli arkadaşlar, kendini çok beğenen insanlar, kendini narsist diyeceğim, yani narsist yapıdaki insanlar kendini böyle çok yücelttiği için kendisine layık birisini bulacağını düşünmez. Yani kriterler o kadar yüksektir ki o kriterlerde birisini bulması çok zordur. Yani kimseyi beğenmez. Bu da kişiyi yine evlilikten dolaylı olarak uzak tutacaktır. Diğer bir neden de arkadaşlar, eğer kişi uzun yıllarca kendi ayakları üzerinde durmuş, bireysel olarak hayatını kurmuş, kendi işte ayrı bir evde yaşıyorsa, yani tek başınalığı uzun süre deneyimlemiş ve bir ilişkinin kendisine ya da evliliğin içinde olursa bu ilişkinin kendisine getireceği kısıtlamalar, o rahatlık alanının bozulması ve özgürlüğümden taviz vereceğim, özgürlüğüm kısıtlanacak gibi ya da kıskançlık korkusu, geçmişte yaşadığı travmatik bir ilişkide çok kıskanılmışsa yine uzun süreli bir ilişkiden de bu tip korkular nedeniyle kaçıyor olabilir kişi. Fazla bireyselleşmeyi deneyimlemiş, kendi hayatından memnun ve daha fazla sorumluluk almak istemeyen kişiler de evlilikten uzak duruyor olabilirler. Bizim toplumumuzda çok gördüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum size bununla ilgili. Bağımlı ilişkiler, ama kiminle? Aslında ebeveynler ile, yani erkek veya kadın. Eğer Annesinin, babasının bugünkü bakımından kendi hayatını bir kenara bırakıp onların bakımından kendisini sorumlu hissediyor ve onlara bakıyorsa, o zaman evlenirsem annem yalnız kalır, babam yalnız kalır düşüncesi yüzünden kendisini evlilikten uzak tutuyor olabilir. Aslında tabii ki hani anne baba çok değerli ve onlara yeterince destek verilmelidir bu noktada, okey. Ama kendi hayatını kuramamanın bile neden oluyorsa burada bağımlı ilişki kurulduğuna dikkat etmek gerekir. Ki genelde bu yapı çocukken de anne babasının duygularını çok önemseyen çocuklarda ve bir anlamda annesinin daha çok karşıma çıkıyor annelerde bu durum. Annenin mutsuzluğundan kendisini sorumlu tutma ve sürekli çocukken de anneyi mutlu etmeye çalışan, aslında anne babaya ebeveynlik yapan çocuk modeli. Bu bilinçaltında çocuklukta oluşuyor ve erişkinlikte de devam ediyor. Ki bu yapıdaki anne babalar çocuğun bireyselleşmesine de izin vermeyebiliyorlar. Özgürleşmesine, kendi hayatını kurmasına, dolaylı yoldan imalarla veya laf sokarak bir şekilde duygu sömürüsü yaparak özellikle kendilerine bakmaktan sorumlu olduğunu ona sürekli aşılayabiliyor ve o çocuk da bu telkini alıyorsa kendi hayatını hiçe sayabiliyor ve anne babaya bakıcılık yapabiliyor ve bir aile kuramama pahasına bunu yapabiliyor. Aslında orada anneyle kurulmuş ya da babayla, hangi ebeveynse onlarla kurulmuş bağımlı ilişki modeli var. O bağımlı ilişkiden önce kişinin özgürleşmesi gerekiyor. Tabii burada bizim kültürde tutan kişiyi aslında vicdan azabı ve hissedeceği sorumluluk duygusu ve kendisini kötü hissetme duygusu. O yüzden bir anlamda o görevi üzerine almış oluyor. Yani kendi hayatını hiçe sayıp anne babayı memnun etme, onlara bakma sorumluluğuna devam edip işte evlenirsem annem yalnız kalır, o zaman evlenmeyeyim, onunla beraber olmam gerekiyor şeklinde arka planda zihinde böyle bir inanç var aslında. Bu yüzden uzak duruyor olabilir. Evlilik korkusunun diğer bir nedeni arkadaşlar, ilişkinin başlarında çok güzel ilerliyor ilişki. Fakat bir süre sonra böyle oturmaya başladığında, biraz herkes böyle kendi doğalına dönmeye başladığında orada artık hani o sahiplendim duygusu geliyor ya ilişkide çoğu zaman. O geldiğinde baskı yapmaya başlıyor, karışmaya başlıyor, alanını daraltmaya başlıyor partnerinin, kısıtlamaya başlıyor, kıskançlık başlıyor mesela. Bu gibi durumlar kişiyi çok daralttığı için, çok baskı uyguladığı için Bu insan da hani şu an bu durumdayız, evlenirsek ne olacak diyor. Yani o zaman evlilikten soğuyor kişi. Çünkü ilişki içerisinde gördüğü aşırı baskı, müdahale, özgürlüğünün elinden alınması kişinin daha ileriye gitmesine ve evlilik kararı vermesine tabii ki engel oluyor. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi hep saydığım nedenler psikolojik ve ruhen hazır olmama durumları. Peki bunları nasıl aşacağız? Nedenler bunlar da nasıl aşacağız bunları? Şimdi önce evliliğe dair negatif bir gözleminiz varsa, negatif inancınız varsa, ilişkilerde karşı cinse dair kadınsanız erkeklere dair, erkekseniz kadınlara dair negatif inançlarınız varsa, korkularınız varsa, öfkeniz varsa karşı cinse karşı özellikle bunun kaynağını bulmak gerekiyor. Yani ben bu inancı ne zaman edindim, nerede bu kararı verdim, evlenmeyeceğim kararını nerede verdim ya da karşı cinsle ilgili negatif inancım hangi deneyimde, hangi gözlemde oluştu? Onu bulup o anıya zihninde gidip o içerideki o anıyı yazan, anıda bu kararı veren sen ile konuşman gerekiyor. Yani ona, onun geçmişte kaldığını, o durumun gözlediğin o insanlara ait olduğunu, seni kapsamadığını, her ilişkinin aynı olmadığını, hatta anne babanın ilişkisi gibi de olmak zorunda değil benim ilişkim deyip kendisine ayırmalı negatif ilişki örneklerinden ve geçmişte verdiği negatif karar anlarını fark edip değiştirmeli bilinçaltında. Bunun için tabii bir uzmana destek almak çok daha iyidir. Ama kendi kendinizde de bunu deneyebilirsiniz. Şimdi negatif evliliğe dair, karşı cinse dair inançlar bu şekilde arkadaşlar. Korkunuz varsa, kısıtlanma korkusu gibi, kaybetme korkusu gibi, aldatılma korkusu gibi ilişkiye dair korkularınız varsa bunlar için de lütfen benim kanalımda var, daha önce bahsetmiştim. EFT vuruşları ile, EFT uygulaması ile korkularınızdan kurtulabilirsiniz. Korkularınız için benim böyle bir korkum var, aldatılma korkum var. Buna rağmen kendi iyiliğim ve sağlığım için bu korkumdan özgürleşmeyi seçiyorum. İlişkimde güvenli bir insanla güvenli bir ilişki kurabilecek niteliklerdeyim. Böyle bir ilişkiyi hak ediyorum diye EFT yapabilirsiniz mesela. Yani bahsetmiştim, oradan bakabilirsiniz. Korkunuz her neyse ona yönelik uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ne istediğinizi tabii ki ilişkide evlenmek istiyorsanız bu negatif inanç, gözlem ve duygularınızı önce bir temizleyin. Daha sonra da nasıl bir ilişki istiyorsunuz, nasıl bir insan istiyorsunuz, nasıl bir ilişki istiyorsunuz? İkisini de tanımlayın ve buna layık hissediyor musun kendine?
Böyle bir ilişkiye, zihnindeki o insana layık hissediyor musun kendini? Hissediyorum noktasına getirmek gerekiyor tabii ki. O yüzden bu engeller ortadan kalktıktan sonra, bunu da zihninizde netleştirdikten sonra ne istediğinizi hatta yazabilirsiniz. Yazıya dökün. Nasıl bir insan istiyorsunuz ve nasıl bir ilişki istiyorsunuz? Bunu netleştirdikten sonra imgeleme yapabilirsiniz ve doğru insanın karşınıza çıktığını da fark edebilirsiniz. Çünkü deneyimleriniz vardır. O nedenle sadece kalbin peşinden gitmek değil, o aşk döneminde mantığınızı da devreye sokarak bu beklentileriniz de örtüşüyor mu? Yani hem kalbim hem zihnim onay veriyor mu bu ilişkiye? Onu da zaten kendiniz için en doğru siz belirleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar evlilik korkusu nedenleri ve çözümleri nasıl ortadan kaldırabiliriz? Sorduğunuz için bu videoyla yanıt vermek istedim. Dilerim sorularınıza cevap olmuştur. Dilerim beğenirsiniz. Yorumlarınızı da lütfen aşağıya yazın. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen. Oradan da canlı yayınlar yapıyorum zaman zaman. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.